Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz FIFA'da yeni bir bölüme. Evet, geçen haftaki videoları beğenmişsiniz diye anladım yorumlarda ve bu ilgi ve alakanız için teşekkür etmek istiyorum önce. Evet, bu hafta kadromuz kötü çünkü bu kadroyla oynayacağız. Kalede De Gea olacak ne yazık ki. Ee, Ferdinand, Varane, Klaus, Roberto Carlos, Declan Rice, Stoichkov, Ronaldinho, Forvet'te Avila, sağ, e, C M'de Paqueta olacak. So-, sol orta sahada da Vinicius var. Ama oyun içi nasıl oynayacağımı göstereyim hemen. E, dört bir iki bir ikide, pardon dört bir iki bir iki oynamıyorum artık, orada değiştirdim. dört iki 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 oynuyorum. Declan Rice ve Lucas Paqueta olacak orta sahada. Orta sahadaki dört iki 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 formasyonunda orta sahadaki adamların kalın ve cüsseli olması önemli bir body type'ının. Orta sahada çünkü iki kişi toparlıyor biraz. E, Forvet'te de Avila ile Stoichkov olacak. Avila'yı denedim ve bayağı beğendim. Gayet iyi bir kart. Ronaldinho sağda, Vinicius da sol camda olacak. Stoper hattı zaten aynı. E, bu şekilde oynayacağız. Takıma güveniyorum. Belli olmaz. Yedeklerde de bunlar var. Bunların hepsi bana, hepsi satılamaz. E, promo packlerinden falan gelen Havertz, Seedorf geldi bu arada, Moments. Inaki Williams, Aouar, Sergio Ramos, Tierney, Neymar, Zakari, Gnabry, Darmian, Bailey falan filan var. Bunlar önemli değil zaten sağdakiler. Ya böyle olacak, böyle deneyeceğiz. Ee, hedefimiz on dört yapmak olacak çünkü kadro zayıf. Aa, geçen hafta da on dörde altı bitirmiştik zaten. Bu hafta da aynı şekilde bitirsek sorun olmaz. R T G'de bu hafta on altı yapama, on dört yapamadım. Ee, V L nedense çok zor şu an. V L ödüllerini de açmayacağım. Tots'ta açabilirim. Sadece pikleri açacağım. Yani R T G'de yapamadım on dört. Bakalım bu takımda yapabilecek miyim? on dört buçuk milyon coin'im var. Kadro daha yapmadım. İlk on maçı bu kadroyla oynayacağım. Belki yani beğenmezsem birkaç adam satın almam gerekebilir. Paranızı tutmak daha mantıklı çünkü oyuncuların fiyatları şu an radikal bir şekilde düşüyor. Dembele'yi ben mesela beş buçuk milyona almıştım. beş nokta üçe sattım. Sattıktan sonra baktım fiyatı dört altı yüz lira falan gerilemiş. Şu an biraz arttı. dört sekiz yüz lira ligler başladı çünkü. Yine düşeceğini düşünüyorum. Kadromuz bu şekilde. Daha da uzatmaya gerek yok. İlk maçımıza giriyoruz. Kadrosuna bakıyorum. Mbappe, Ginola. Sert. Biraz sert bir kadro. Ama çok da iyi değil. Bizim kadromuz da bu arada artık ortalama bir kadro. Çok kötü vurdum. Avila. Attı Stoichkov'a. Stoichkov amına koyayım birader. Bu nasıl şut? Yes. Bravo De Gea. Geçen hafta çok sıçtın.
Hadi be. Ananı sikeyim, Mbappe'de kalsa çok ölürdük. Amına koyayım ya. Ya kanka bu top niye burada kalıyor sürekli ya? Oğlum bu ne lan? Kolay maç yok. Yemin ediyorum çok zorlanıyorum lan ilk maçta. Ya bu ne abi? Ya öyle bir yedim ki bu golü. Belli değil amına koyayım. Oradan dağın tepesinden orta açıyor herif. Herif göğüs kontrol yapıp Klaus'un önüne geçiyor. Çünkü kırk beş artı bir abi. Hiçbir bok yapamıyorum amına koyayım. Of ya. Ayar oldum abi ya. Hiçbir sik yapamıyorum ya. Abi ya Roberto Carlos'a hayvan gibi vuracaktım. Vurmama izin versin. Ulan or. At be, bravo lan. Hadi beyler ya, daha iyisiniz bu adamdan. Hadi be. Avila koşsana kanka, topumu izliyorsun ya havada. Avila! Bu kadar be. Adamsın. Aferin. Kanka müdahale yap diyorum. Topu dik demiyorum ya. Kanka da yani o kadar. Oğlum oyun durdu. Oyuncu değiştirdim. Gol yedim. At be. Hadi be. Orospu çocuğu! Bu nasıl faul lan? Ya sen de ayağa kalk koş kardeşim ya. Ne olacak orada bir düştüysen ya. Ya Roberto Carlos senin sol ayağın yok mu birader? Sol ayaklı değil misin sen? Ya abi üstüne de gol yedik. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Adamdan niye uzaklaşıyorsun Ferdinand? Allah belanızı versin ya. At be. At be oğlum be. Gol! Siktir git. Bravo. Uuu. Seedorf. Pot. Bravo be. Bravo be. Gol yemem. Gol yemem. Gol yemem. Gol yemem. Gol yemem oraya değil. Allah belanızı versin. Nereye dikiyorsun o topu? Dik siktir et, başka bir yere dik ya. Adamın üstüne niye atıyorsun o topu ya? Ya al işte abi, on beş dakika götümüzde pamukla gezeceğiz şimdi ya. Kanka bak o sol ayaktan bir gol daha yemem. Bu kadar bıktım ama ya.
Bu kadar. Yes. Uf, ne kadar zor bir maçtı ya. Bittim oğlum, tükendim. Ellerim terledi, ben tuvalete gidiyorum. Barcelona formasını giyeceğim bu sefer. Ya abi sikeceğim Mbappe'yi ama ya. Bitiriyor beni abi o herif. Hiç sevmiyorum. Şey, karşı takımda olmasından nefret ediyorum. Lan Rice sağ ayağına çektiğinde vuracaktın be abi. Of ne pas. Güzel abi. Offside'a düşmedi adam. Chimi Avila. Az siktir. At. At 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 at. Aptalım. Çok büyük aptalım. Yaptığım şeyi gördünüz. Kaleciyi açtı, adamın üstüne aşıttırma vurmaya çalışıyorum abi. Herif iyi değil bu arada. Yani belli oluyor yaptığı atak denemelerinden. Mbappe atıp Puskas'ı koşurup ara pas deniyor. Abi Puskas'ın sol ayağıyla vursaydı sıçardık da sağ ayağıyla vurdu. üç zayıf ayak dışarı attı Puskas. Bir de sakattı üstüne. Oh be! Stoichkov! At. Avila, Chimi Aliva. Avila her ne boksa. Güzel, güzel, gayet iyi. Arkadaşlar Rice ve Paqueta iyiler. Beğendim, çok iyi. İlk iki maçı kazandık. Sorun yok ama maçlar vallahi kolay geçmeyecek. Onun çok farkındayım. Ya bu sene, bu haftaki stresi şu andan hissediyorum yaşayacağım. Avila iyi bu arada. Bilmem sizin hoşunuza gitti mi? Ben beğeniyorum bu adamı. Biraz biraz yavaş sadece. Çok azıcık yavaş. Barcelona formamız. Valverde, Ronaldo, Saliba. Nice. Ah be Vinicius, hadi be. Aa, Stoichkov sol kanatta bu arada. Sol camda. Çok hızlı olman lazım. Hadi be. Aa, Neuer. Bravo Vini. Az siktir. Yedim. Yedim. O kadar. Ronaldinho nasıl döndü orada dolaştı ya. Çok ucundan döndü var ya. Herif çok ince geçti ya Ronaldinho.
Avila. Çok hızlısın. En hızlı sensin hadi. Vinicius. En hızlı sensin. Kanka yapma. Kanka yapma. Yemem böyle bir şey. Bir sonraki maç her zaman. Evet. Biraz biraz sert. Kanka. Ulan ne atak yapmıştım be. Kanka Paqueta bir şekilde atamıyor ya. Ya olmaz da denedim. <laughs> Tamamen bir deneme üzerineydi pas. Ronaldinho vurur gibi yap. Aa, öyle taklaya getirdi adamı. Kanka bu saçmalık işte ya. Lafont'un elinin içinden geçti top ya. Abi o pas geçseydi, o pas geçseydi her şey çok güzel olurdu ya. Ya amına koyardım kanka. Öyle dönen top varmış da gol de girecekmiş. Siktirin gidin abi, ayıp artık ya. Yapma be abi be. Hadi be. Kanka herif o kadar havadan attık, kontrol bile edemedik ya. Havertz! Havertz! Büyük maçların adamı. Havertz finalde de attı, burada da attı. Bu da onun için bir final. Bravo. Zakaria! Vinicius'la nasıl geçtim ama orada. Düğüm çözüldü abi. Düğüm çözüldü. Arkadaşlar bilgisayarım crashlendi ya. Bir gol attım o sırada. Eğer kaydı varsa. Bitti değil mi? Bitti. Kazanamadım da. İki gol de çok saçmaydı yediğim. Bilmiyorum orayı izleyebiliyor muyuz şu an? Çünkü oyunun ortasında bilgisayarım felç geçirdi ve bir anda reset attı kendine. Evet, ilk yenilgimizi aldık. Kick-off golü.
Ve Ronaldo'nun yine attığı bir gol sonrası iki sıfır gerideydik zaten. Yani yapacak bir şey yok. O oyun vermedi. Yani maçı vermedi bana. Kusura bakmasın kimse. Kaydı başlatmayı unuttum. Adam R dokuz falan var. Göstereyim kadrosunu hemen. Ay göstermedim. Neyse arkadaşlar, kadrosu iyi. Bunu bilmeniz yeterli. Bir dakika, bir dakika lütfen. Dakika iki yemeyelim. Tamam. Ha. Abi Ndidi bir anda hızlandı. Korktum. Ortayı Ferdinand açıyor, Varane vuruyor. Ay amına koyayım ya. Stoichkov! Stoichkov! Bulgaristan! Bulgaristan kaptanı atıyor. Bitir işi! Bravo! Oh, oh, oh. O golü yesem o kadar üzülürdüm ki. Lan ne yapıyorsun Stoichkov? Abi herifle fake yapmaya çalıştım. Algılamadı ya. Ah gitse kaleye gol ya. Ay amına koyacağım Donnarumma'nın. Ne kadar iyiymiş bu da ya. Ulan her şeyi kurtardım da sandı. Abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Bu nasıl gol giriyor ya? Aa, iyi dedim. iki sıfır öndeyiz dedim. Herif direkt kornerden gelen topa gol attı ya. Bak bu gol olursa her şey değişir. Atam. <laughs> Ah siktir ya. Ne kadar bahtsızsın oğlum. Tamam bunu da. Defol artık ya Donnarumma. Daha fazla kurtaracağım mı kardeşim? Her şeyi kurtardın zaten kurtarabileceğin gerçekten ya. Kanka sonunda gerçekten istediğim gibi bir şut çekebildin ya. Ama beş, dört birdi zaten. Kartı bu kadar iyiyse. Oha, bu kadro benim asıl kadromdan iyi lan. Ne kadar iyi bir kadro geldi. Belki dedim vurur.
Bakayım. Aa, tamam ya, Stoichkov'la sabaha kadar çekelim.
Just out of reach,
Ne yapıyorsun da? Bu arada maç çok ortada abi.
where life slips away
Yes, yes, yes. Herifin bu arada kaçırdığı gol olacak iş değildi. Ne kadar kötü bir yere pas attı adamı. Vinicius. Oh shit. What's this? Yani daha, daha zor bir şey veremezdi herhalde. Kanka niye? Niye bunu öyle vuruyorsun? Kanka ya benim uzaktan şutlar çok kötü ya. Ya kanka bunu yapma ya. Abi bak işte biliyorum ya. Ya Lafont ne yapıyorsun abi ya?
and soon there will be nothing left.
Kanka gerçekten top çarpıyor, herif yine vurma şansı buluyor ya. Yes! Yes! Ah siktir ya. Bu kadar hak edilmemiş bir maç kaybetmedim ya. Abi gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Çok saçmaydı. Kimse kusura bakmasın, çok saçmaydı. Tüm maç ben oynadım. Her sürekli yaptığı her hata savuşturdum. Yapabileceğim hiçbir şey kalmadı ya. Ya o kadar iyi kadrosu vardı. İyi de savunmuştum. Bu kim kanka? Fenerbahçe bin dokuz yüz.
In the vastness of stars, what do you see?
Maçtan çıktı abi.
Darkness.
Güzel kadro. Kanka istediğim adama geçemezsem bir sik yapamam bak gerçekten ya. Bravo ya. Çok ince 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 yerlerden geç de gol yani, sorun yok. Kanka yedik tabii ki de ya. O kadar çok top sekiyor ki amına koyayım adamın önüne. Ah ah ah, yazık sana. Ne kadar kötü bir gol yedin. doksan sekiz Pele'si var. Bravo. Çimi. Çimni. Kanka şöyle yemeyeyim de. Çok iyi. Yes be.
Biraz daha. Biraz daha ya. Ananı sikeyim Stoichkov ama be. At artık ya. Kanka gerçekten çıldıracağım ya. Her şey direkten dönüyor lan. Ah siktir. Bravo be Avila be. Kanka çok gereksizdi bence. Az siktir. Pres açacak. Sıçtık. Arkadaşlar bayağı maç oynadık. on maç oynadım yani. Hiç durmadan. Ay yedi üç diyorum. Kazandık ve son maçı ilk on maçta sekiz win aldık. Abi gayet iyi sekiz win. Takımda bir de forvette biraz <laughs> sıkıntılar çekiyordum. Avila iyi, evet, ger- gerçekten sorun yok. Ama yani o bir şey çok heyecanlı gibi herif amına koyayım. O kadar heyecanlı ki. Ve bana, bana öyle hissettiriyor. Top ayağına dolanıyor sürekli yani. O beni sinir ediyor. Bilmiyorum. İyi ya, bu kadroyla iyi gayet yani. Sorun yok o konuda. Ben memnunum. Rice, Rice'ı manyak beğendim. Çok iyi Rice yani. Acayip iyiymiş. Bu kadar iyi olduğunu hatırlamıyordum. Roberto Carlos'u bayağı beğendim. Varane'la Ferdinand iyiydi. Ferdinand çok iyi bağlı. Klaus'u bayağı beğendim. Gayet iyi. Paqueta da iyi. Oyunun şu evresinde adam hala oynuyor ki oynar zaten. Ronaldinho iyi abi. Staminasını yansıtmıyor. Daha fazla gibi. Stoichkov fena değil. Beğendim. Arada mal mal kaçırdı. Uzaktan iyi yağladı oldu. Vinicius Junior'a ön yargım var. Hala var. Ben çok oynatamıyorum bunu. Ama iyiydi yani. Fena değildi. Rice beğendiğimi söyledim. Avila ya işte bir şeyler yapıyor. Top kontrolü de doksan yazıyor da nasıl bilmiyorum yani. Dönemiyor bana. Öyle döne, dönüyor. Hayvan gibi hızlı dönüyor. O beni stres ediyor. Lafont bayağı iyiydi. Çok fazla götümüzü kurtardı. Lafont uzun bir süre kalecimiz olabilir yani. Bayağı iyi. Evet, bu kadardı bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.